Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Aferin. Kim öğretti sana kullanmayı?
Baba.
<laughs> Gel, gel, gel. Fren. Tamam. Bekleyelim şimdi amca geçsin.
Ama iyi öğrendim iki tekerlek.
<laughs> Ne çabuk öğrendin, ne kadar çabuk öğrendin. Hemen bir saat, bir saatte öğrendin değil mi babam?
Daha doğrusu bir gün. Ama olsun diye de çok çabuk öğrendim.
Bir gün değil, bir saat babam, bir saat. Bir saat önce çıktık ya evden.
Ha? Ha evet doğru.
Nasıl bir gün?
<laughs>
Daha gündüz nasıl bir gün olsun? <laughs>
Dün zaten pek çalışamamıştım.
Evet, evet. Hadi bay bay yap.
Bay bay.
Bisiklet kullanmak güzel mi?
Evet.
Çok mu sevdin?
Evet.
Şimdi pedallarını taktıracağız. İyice kullanacaksın, değil mi?
Evet. Bir de o şey tutma.
Tamam. Evet. Hadi bay bay. Ha devam et babam.
Video mu?
Evet.
Tamam bekle. Üf.
Durunca gitmek zor oluyor galiba.
Evet.
<laughs> Ha öyle yapacaksın işte. Evet. Evet, bir tanesine basacaksın. Bir ayağın yerdeyken öbürüne basacaksın. Ama yukarıdayken basacaksın tabii.
Önce solla deneyeyim bir.
Ha, yukarıdayken basacaksın bir de tabii.
Dur, şunu yukarı getirebilsem.
E, o zaman geri doğru çevir. Ha, tamam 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 tamam.
Üf.
Evet, devam et şimdi. Ha ha ha. Evet evet evet, devam et devam et. Güzel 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 güzel. Aferin. Aferin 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 aferin. Oldu işte. Ha?
<laughs> Biraz zor oldu ama oldu.
Oldu işte. <laughs> Olsun, oldu. <laughs> Güzel miymiş bisiklet kullanmak iki tekerlekli?
Evet. Öğrendim nasıl olsa.
Kolay mıymış?
Ay.
Kolay mıymış?
Evet biraz. <laughs>
Yavaşlama da. Yavaşlayınca zor gidiyorsun çünkü. <laughs> Yine mi durdun?
Ya.
<laughs>
<laughs>
Aferin. Şimdi daha kolay yaptın işte. Devam et.
Of. Ya.
Ne oldu yine? <laughs> Devam et. Dikkatli ol şimdi, orada bir, biraz bekle istersen.
Tekerlekli olduğu için biraz zor kullanıyorum.
Ha, bekle orada.
Hem de dört tekerlekli.
Evet, şimdi devam et bakalım. Gel benim peşimden.
Gelebilirsin. Heh.
Gel hızlı. Aferin.
Oldu.
Birlikte gidiyoruz. Eve doğru, değil mi?
Evet.
Babayla birlikte çek. Bak hem de video çekiyorum, biliyor musun?
Evet.
<laughs>
Tek elle daha zor olur. <laughs>
Benim kızımın bisikleti kullanmayı öğrendiği ilk günü. Değil mi kızım?
Evet. Daha doğrusu bisiklet kullanabiliyorum da iki tekerlek.
Yani iki tekerlekli desteksiz bisiklet kullanmayı öğrendiği ilk günü.
Evet. <laughs>
Önden bakayım, araba olmasın burada.
Var mı?
Hayır yok, gelebilirsin.
Tamam.
Gelebilirsin karşıya. Buradan da çıkabilirsin. Aferin. Çok güzel becerdin.
Hem hızlı da gidiyorum.
Evet.
Beceriyorum ha.
Evet. Çok güzel öğrendin hem de.
Evet. <laughs>
<laughs>
Ama o abi olmadan yapamazdım.
Evet, bence de. Ama kim öğretti?
Sen.
O abi yardımcı oldu, değil mi?
<laughs>
Bisikletçi amca yardımcı oldu.
Evet. Evet.
Pedallarını çıkarttı.
Pedalları çıkartmadan zaten yapamazdım. Sen çıkartabilirdin de.
Evet. Bize kolay öğretmenin yolunu gösterdi, değil mi babam?
Evet.
Kolay öğrenme.
Allah. Kenara gidiyorum, dur. Ay.
Baba da sana öğretti, değil mi babam?
Evet.
Benim kızım bir saatte öğrendi zaten, değil mi?
Evet.
Bisiklet kullanmak peki eğlenceli miymiş?
Evet. Özellikle öğrenirken. <laughs>
Evet. Bu arada kursuna az kaldı. Şimdi birazcık bisiklet kullanıp ondan sonra bırakmamız gerekiyor. Mental aritmetik kursu var çünkü, biliyorsun.
Bizim bahçede de kullanırız değil mi?
Hadi biraz hızlı olalım. Araba geliyor çünkü.
Tamam.
Biraz kenardan gidelim, amca geçsin.
Giderken mi kapattın? Nasıl oldu?
Geri gelirken unuttum, kapattım yanlışlıkla.
Evet.
Hadi durmadan gel. Hızlı gelmeye çalış, yoksa yokuş yukarı durursan bir daha zor çevirirsin diyecektim. <laughs> Neyse kapatayım, yeter bu kadar video.
Aynen.